Herkese merhaba. Ee, iyi bir hafta diliyorum tüm izleyenlere ve kanalıma abone olmanızı, yayını izlerken de beğeni tuşuna basmanızı mümkünse rica edeceğim. Yine e, büyük bir derbi seyrettik. Yani büyüklüğü bizim e, ulusal en büyük rekabetimiz olduğu için ve gene bize küçük küçük miraslar kaldı. Videonun başlığı iyi, kötü, çirkin. İyi olan şey sanıyorum milyonlarca kişiye ulaşan video animasyon. Kötü olan şey Mert Hakan, çirkin olan şeyi videonun sonunda göreceksiniz ama çok çirkin. Bunu halletmeden hiçbir şey halledemeyiz. Maç bitti. Fenerbahçe Kulübü'nün e, resmi internet sitesinden biraslanmiyavdedi isimli video yayınlandı. Ulan dedim, ilk seyrettim de bu ne ya <laughs> dedim. Güldüm. Ya bu kadar amatörce iş mi olur falan dedim. <laughs> Sonra bir daha seyrettim. Süper iş yapmışlar. Sürreal. <laughs> Yani kim düşündüyse şahane düşünmüş. Aslı'nın e, tribünde bayılma sahnesine gülerek başladım zaten. Aslan da, <laughs> oyuncak aslan da çok çirkin bir aslan ayrıca. Onu da <laughs> söyleyeyim. E, Aslan'ın <laughs> inşaat seyretmesi, Aslan'ın işte kaydıraktan kayması falan. İçinde küfür yok, kafir yok, hakaret yok. Oldukça tatlı sayılabilecek ve süper iş. Bir iletişimci hocaya söyledim. Sanat okulunda olsaydı yüz üzerinden yüz verirdi, verirdim dedi. Ama muhtemelen bunları ortaokuldaki öğretmenler öğrencileri yapsa zayıfla değerlendirebilir. O kadar şahane bir işti. Ee, kim düşündüyse, ayrıca içinde hakaret, küfür, aşağılama falan da olmadığı için e, tebrik ediyorum. Kötüye gelince Mert Hakan'dan bahsedeceğiz. Mert Hakan kardeşimiz çok iyi bir futbolcu. Türkiye'nin en iyi sekiz numaralarından bir tanesi. Ee, biliyorsunuz Fenerbahçe'ye gelmeden önce Galatasaray'a gelecekti. Galatasaray yönetimi taahhüt ettiği peşinatı zamanında vermediği için e, çocukluğunda formasını giydiği Galatasaray'ı değil Fenerbahçe'yi tercih etti. Profesyonel olarak e, takımı için elinden gelen her şeyi yapmasına ona da saygı duyuyorum ama büyük futbolcular oyunculuklarıyla anılsa, anılsalar, futbolculuklarıyla anılsalar daha iyi olur. Yoksa oyunculuklarıyla değil.
Rakibini attırmak için sahada bir, iki, üç, dört, beş tur dönen Mert Hakan'ın, acı içinde kıvranan Mert Hakan'ın e, rakibi muhtemelen kötü bir söz söylediği için, belki de küfürlü bir söz söylediği için nasıl bir an önce iyileşip saldırıya geçtiğini de gördük değil mi? Evet, yani Fenerbahçe taraftarına kendisini sevdirmek için bu tür ekstra şeyler yapmaya ihtiyaç duyuyorsa Mert Hakan, burada bir sıkıntı var. Her olayın içinde. Yani ruhunda da olabilir, taraftara sevdirmek için de olabilir ama çok kötü gözüküyor. Hele e, maçtan sonra yine başrol kapması da e, bir başka üzündürücü ve çirkin şeye gelelim. Bu ezeli rekabet çok keyifli bir şey. Yani e, iki camiada büyük olduğu için bu birbirlerine karşı elde edilen galibiyetlere büyük önem atfediliyor. Ama maç önü yapılan küfürlü tezahürat, büyük başkanlar, eserinizle gurur duyun. Her iki kulübün başkanlarına da söylüyorum. Bir bölücü örgüt lideriyle Ali Sami Yen'in ismini bir arada anmak ve küfürlü tezahürat yapmak nedir? Yani sizin Galatasaray tarihinde, Türk spor tarihinde en çok saygı duyacağınız ismi küfretmek hangi kirlenmiş ruhun, zehirli aklın eseridir? İnsan utanır ya. İnsan utanır. Ali Sami Yen Bey ve arkadaşları olmasaydı belki Fenerbahçe olmayacaktı. Konuşmaları bile yapılır bilirsiniz. Fenerbahçe'nin kurucuları Galatasaray'ın eskiden mensuplarıydı. Nedir bu küfür? Bu nasıl bir ayıptır, nasıl bir utanç verici bir şeydir? Fenerbahçe kulübünün e, bunu acilen kınaması lazım. Ayakta da alkışlarım. Aslında yapmaları gereken şey budur. Alkışa değmez ama öyle bir nefret girdabında yoğrulmuşuz ki Ali Sami Yen'e küfredenleri bile kınayacak gücü bulamayabilirler diye endişeleniyorum. Güçlü davranın. Birbirlerinizin değerlerini artık laf, dil uzatmayın. Saygı duyun. Öte yandan bir tane Türkiye Futbol Federasyonu'nun başkanı Sayın Servet Yardımcı'ya selam olsun. O şahane hukuk müfettişliğine, disipline selam olsun. Bir de olay var. Şimdi tartışmayı açalım. Bundan seneler önce Emre Belözoğlu kaptan, Aziz Yıldırım başkanken Ali Koç locasında maç seyrederken Fenerbahçe rutin Galatasaray galibiyetlerinden birini elde etmiş. Tribünlerin önüne gelen Fenerbahçeli futbolcular taraftarlarla bütünleşerek bir tezahürat yapmıştı. İşte böyle tribünler bağırıyor. Her sene böyle futbolcular bağırıyor. Cimbom'a böyle aman aman. Oymalı, argo, İğrenç ama Fenerbahçeliler için çok eğlenceli bir tezahürat. Küfürlü tezahüratın amigoluğunu Fenerbahçeli futbolcular yapmıştı ve Aziz Yıldırım'ın soyunma odasında telefon ederek ne yapmak istiyorsunuz, amacınız ne sizin diye azarladığını görmüştük. Ali Koç da tribünden o çok normal karşılanan küfürlü tezahüratı eşlik ettiğini onu da görmüştük. Aradan seneler geçti. Mert Hakan liderliğinde Fenerbahçeliler gene taraftarlarıyla bütünleşti ve küfretti. Şimdi bu küfürlü tezahürat, ay ne sempatik şey, olur böyle şeyler ya, neyle uğraşıyorsunuz diye geçiştirilecek mi? Fenerbahçeli futbolcular e, disipline sevk edilecek mi? Daha ağır küfürlü tezahürat da yapabilir futbolcular. Taraftarla aynı dili kullandıkları için normal mi karşılanacak her müsabakada? Ya çok merak ediyorum. Fenerbahçe e, başkanının bunu kınayacağını sanmıyorum. Çünkü kendisi de e, tribündeyken, yöneticiyken bu tezahüratı ediyordu. Normal midir? Küfür, argo, argoyla küfürle tezahürat nereye kadar normaldir? Nerede ayıptır? Nerede cezalandırılmalıdır? Öğreneceğiz. Ama Ali Sami Yen'e küfredecek kadar kalbi, zihni kötü insanlara da söyleyecek çok şey bulamıyorum. Yani yazıklar olsun diyebiliriz. Ama buradaki asıl mesele Fenerbahçe yönetiminin e, bu duruma göstereceği tutumdur. Daha ötesi kalmadı çünkü iğrençleşmenin. Yani Nirvana'ya ulaşmış oldular. Rakibi kızdırmak başkadır, canını acıtmak başkadır da oha ya. Söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.